Satışlarınızı arttıracak filmimizi izleyelim. Mutfağınızdaki ankastre cihazlara ve salondaki modern mobilyalarla uyumlu, ince ve zarif tasarımlı yeni slim görüntülü diyafonlar ürettik. dört nokta üç inç, yedi inç ve on nokta bir inç ekran ölçüleriyle mekanik butonlu, dokunmatik butonlu ve dokunmatik ekran özellikleriyle siyah ve beyaz renk seçenekleriyle sıva üstü ve sıva altı montajlanabilir diyafonları satışa çıkardık. İnce ve zarif yeni slim diyafonlarımızın montajını yaparken askı aparatını iki vida ile duvara sabitleyebilirsiniz. Diyafonunuzun duvarda düzgün durması için vida ayar boşlukları sayesinde askı aparatının düzgünlüğünü terazi ile ayarlarsınız. Diyafonun içini açmadan arkasından kodlamasını yaparsınız. D T sekiz kablosunu yıllardır çıraklarınızın bağladığı gibi diyafonun konnektörüne rengi rengine bağlarsınız. D T sekiz konnektörünü takıp montajı tamamlarsınız. Yeni diyafonların ışık, renk, ses ve zil seçenek ayarlarını ekrandaki menüden yaparsınız. Sesli diyafonları yenilediğinizde oturulan binalara özel tasarlanmış yeni G D M'yi tercih edebilirsiniz. Yeni G D M askı aparatı sesli diyafon deliklerine birebir uyumludur. Yeni G D M sesli diyafon altında kalan boya izini kapatacak büyüklükte tasarlanmıştır. Elektrik borularınızı döşerken iki adet dirsek kullanacağınıza aynı maliyette vida delikleri olan anahtar kasası kullanırsanız çıraklarınız iki vida ile kasadaki vida deliklerine diyafon montajı yapabilir. Yeni diyafonlarımızın sıvı altı montajını yaparken duvarı sıvı altı kasa genişliğinde kırın ve duvarın sıvasını yapın. Geniş tasarlanmış sıvı altı çerçevesi sayesinde duvardaki sıva kırıklıkları gözükmeyecektir. Böylece oturulan binalarda bile sıvı altı montaj yapıp ince ve zarif bir görünüm elde edersiniz. Modern binaların granit, mermer cephelerine uygun şık ve estetik zil panelleri dört nokta üç inç ekranlı dokunmatik butonlu ve kartlı geçişli mekanik butonlu özellikleriyle satışa sunulmuştur. Yeni zil panellerimizin sıva üstü montajını yaparken pano anahtarı ile zil panelinin arka kapağını açın. Koruma kapağı boyutunda duvarı kırın. Zil panelinin arka kapağı duvardaki kırıklıkları örtecek ve temiz bir görüntü sağlayacaktır. Zil paneli konnektör kablosunu D T sekiz kablo ile rengi rengine bağlayın. Zil panelinin D T sekiz kablosunu takın ve montajı tamamlayın. Sıva üstü ışıklı panel altlığı montajını yaparken duvarı kırmanıza gerek yoktur. Arka kapağı altlığa vidalayıp zil panelinin montajını tamamlarsınız. Sıva üstü ışıklı panel altlığının gri ve siyah rengi vardır. Panel altlıkları mavi veya beyaz ışık ile kullanılabilir. Sıvı altı ışıklı panel altlığı montajında duvarı sıvı altı kasa genişliğinde kırın. Su terazisi ile kasanın düzgünlüğünü ayarlayın ve duvarın sıvasını yapın.
Geniş tasarlanan sıvı altı ara kasa sayesinde sıvı kırıklıkları görünmeyecektir. Böylece tertemiz bir görüntü sağlarsınız. Sıvı altı panel altlığını montaj edersiniz. Sıvı altı panel altlığının mavi ve beyaz ışıklı seçenekleri vardır. Satışlarınızı kolaylaştırmak için sunum kiti hazırladık. Sunum kitini açtığınızda ışıklı sıvı altı panel altlığı ve ışıklı sıvı üstü panel altlığını müşterilerinize gösterebilirsiniz. Satışından ve montajından para kazanırsınız. Sunum kitinde iki adet görüntülü diafon broşürü, bir adet akıllı ev kataloğu, bir adet teknik manuel, bir adet fiyat listesi, size daha önce kargo ile gönderilmişti, bir adet teklif koçanı vardır. Audio ile ilgili bütün broşürlerinizi sunum kitinde saklayabilirsiniz. Görüntülü diafon broşürümüzde ince ve zarif ışıklı sıvı altı panel altlığımızı, montajının ne kadar kolay olduğunu, bütün panellere uyumlu olduğunu ve farklı çerçeve seçeneklerini gösterebilirsiniz. Işıklı sıvı üstü panel altlığının iki vida ile duvarı kırmadan montaj edildiğini gösterirsiniz. Akıllı ev kataloğu ile müteahhitlere dairelerinin değer kazanacağını, üst düzey güvenlikli, enerji tasarruflu ve konforlu dairelerini çok daha hızlı satabileceklerini anlatırsınız. Akıllı ev sistemi bina içerisinde yıllardır montajını yaptığınız Bus Plus sistemi üzerine kurulur. Bina içerisinde sadece D T sekiz kablo kullanılır. Akıllandırılmak istenen dairede otomasyon beyni kullanılmalıdır. Otomasyon beyninden çıkan O K dört kablo şekilde görüldüğü gibi önce görüntülü diyafona, sonra akıllandırılmak istenen modüllere girdi çıktı şeklinde bağlanır. O K dört bağlantısı yapılırken kablolar modül klemensleri üzerinde bulunan renklere göre rengi rengine bağlanır. Görüntülü diafon tesisatında sekiz kabloyu yıllardır rengi rengine bağlayan çıraklarınız O K dörtte bulunan dört kabloyu çok daha kolay rengi rengine bağlayacaklardır. Montaj sürecinde audio olarak ücretsiz devreye alma ve servis desteği ile hep yanınızda olacağız. Akıllı evin montajı çok kolay. Hem malzemesinden hem montajından kazanacaksınız. Yeni düzenlediğimiz teknik manuelde filmde izlemiş olduğunuz tüm teknik detayları bulabilirsiniz. Teknik manuel ile müşterilerinizin soracağı teknik sorulara cevap verirsiniz. Fiyat listemizi sizler için kolay kullanımlı tasarladık. Teklif formu kendiliğinden karbon kağıtlıdır. Siz beyaz sayfaya yazdığınızda yazdıklarınız pembe sayfaya geçer. Böylece teklifin bir kopyası sizde kalacaktır. Yazdıklarınızın daha alt nüshalara geçmemesi için araya karton koymayı unutmayınız. Tekliflerinizi kartvizitinize ekleyerek veriniz. Oturulan bina broşürü sizin satış elemanınız gibi çalışır. Site veya apartman yöneticilerine teklif verirken oturulan bina broşürü ile teklif veriniz.
Müteahhitlere teklif verirken görüntülü diafon broşürü ile teklif veriniz. Size kargo ile gönderilen güncel oturulan bina broşürlerini standın broşürlüğüne yerleştiriniz. İki reklam filmimizi sürekli yayınlıyoruz.
Audio görüntülü diafon sistemleri. Eviniz için şık ve estetik tasarım. Mükemmel görüntü kalitesi. Işıklı sıvı altı veya sıva üstü panel altlığıyla binanıza değer katın.
Durun. Audio görüntülü diyafonlarında büyük indirim. Daire başı altı yüz on lira. Bütün elektrikçilerde.
Reklamlarımızı izleyen müşteriler güvenliklerini sağlamak için görüntülü diafon almak istiyorlar. Tabelanızı, standınızı ve sticker'ınızı görünür yere koyun ki görüntülü diafon almak isteyenler sizin dükkanınıza gelsinler. Ayaklı çalışır stand sayesinde ürünlerin kalitesini anlatıp diyafonun zilini çaldırırsınız ve görüntünün ne kadar net ve güzel olduğunu gösterirsiniz. Teklif verdiğiniz müşterilerinize apartman toplantılarında göstermeleri için vitrin standınızı veya standınızın üzerinden müşterinin istediği maket diyafonları verebilirsiniz. Standınız rahatlıkla taşınabilir. Taşıma kulbundan tutarak apartman toplantısına veya müteahhitlere götürüp ürünlerin estetiğini ve kalitesini gösterirsiniz. Çalışır standınızın altında bulunan yumuşak ayakları sayesinde üzerinde sunum yaptığınız masayı çizmez. Cep kodlama tablosu ile montajını yaptığınız diyafonları kodlarsınız. Arka sayfasında bulunan cep fiyat listesi ile müşterilerinize teklif verebilirsiniz. Cep fiyat listesindeki tutarlar yüzde yirmi iskonto ile bir blok için hesaplanmıştır. Teklifinize daire başı net altmış beş T L işçilik tutarını ekleyiniz. Cep kodlama tablosu ve fiyat listesini katlayıp cebinizde veya cüzdanınızda taşıyınız. Böylece sizden teklif istendiğinde hızlı teklif verebilirsiniz ve her yerde satış yaparak kazancınızı arttırırsınız. Audio, yaygın servis ağı ve satış sonrası servis hizmeti ile her zaman müşterilerinin yanındadır.